Yerine getirilmeyen adaktan bedene giriyorsun. Sana hüddam mevzusunu soracağım. Eğer yalan söylersen kurban bu gece kesilecek. Yarına kadar şansın olmayacak. Hüddam nedir? Hüddam nedir? Hüddam nedir? Ararım kestiririm. Hüddam nedir?
Şeytan!
Şeytandır. İnsanın hangi günahından gelir ve ona musallat olur? Buna cevap ver. Hangi günahından? Allah adına tutulmayan oruçtan. Doğru mu?
Doğru.
Allah adına yapılmayan zikirden.
Evet.
Allah adına yapılmayan riyazetten.
Oo.
Doğru mu?
Evet.
Allah adına yapılmadığı için ben surelerin hadimiyim diye bedene geliyor mu? Oruç tutulan bedene giriyor.
Giriyor.
Ve ona konuşuyor. Ben surelerin hadimiyim mi diyor.
Evet.
O insanda ne zannediyor? Onu
Evliya.
evliya zannediyor.